Auzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulillah. Değerli kardeşlerim, Uganda'nın başkentine üç yüz kilometre uzaklıkta, Sudan sınırına yakın bir bölgede, fakir bir bölgede şimdi su kuyusu açtık. Biraz önce büyük bir medresede, yüzlerce talebenin bulunduğu medresede su kuyusu hayırlar, hocamın okuduğu ve söylediğimiz hayır hizmetleri yaptık Kur'an-ı Kerim. Şimdi burada da yemek dağıtımı yapılacaktır. Hocam şimdi isimlerini okuyacak hayır sahipleri. Buyur hocam.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Çok kıymetli Ugandalılar, sizlere Avrupa'dan, Avusturya'nın Viyana, Avusturya Viyana'dan çok değerli bir cömert kardeşimizin ikramını inşallah sizlere takdim edecekler. Çok değerli dostlarımdan, kadim dostlarımdan Olcay ve İsmail Karakaya iki yüz yetmiş beş e, dolar vermek suretiyle bu hayırları takdim ettiler. Yine Olcay ve e, yine İsmail Kaya, Kaya kardeşimiz on dokuz bin e, Türk lirasıyla bu yemeğe katkıda bulunmuştur. Rabbim Olcay ve İsmail Karakaya kardeşlerimizin bu yemek ikramını, bu hayırlarını kabul etsin. Rabbim cennette de ahiret nimetlerini ikram etsin. Ticaret yapıyor bu kardeşimiz. Rabbim inşallah ticar, ticaret hanesine hayırlı bereketler ihsan etsin. Bu insanları doyurduğu gibi, sevindirdiği gibi Rabbim de o kardeşimizi cennetiyle, cemaliyle sevindirsin. Bütün geçmişlerine rahmet eylesin. Allah razı olsun. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.
El Fatiha. Bir hocam sen oradan ver, ben buradan vereyim. Böyle tamam. Tamam.
Nerede
Heh.
Here, here, help, help here. Give me. Bismillah. Come, come.
Kam, kam.
Tambula, go.
Biz bırakacağız zaten.
Tembea. Tembea. Tembea, tembea. Hapa rudi nyuma huko. Tabadama tuyambe. Mere ntono.
Hocam biz bırakalım, dağılsınlar hızlı hızlı.